Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars, Brawl Stars oynayacağız. Ee, kanal, YouTube kanalımın isminden gördüğünüz üzere hep Brawl Stars videoları gelecek bu e, hesaba. YouTube hesabına. Umarım videomu beğenirsiniz. Ya, beğenip like atmayı unutmayın. Sizinle bu hesaptan devam edeceğim. Ben iki bin yirmide açtım bu hesabı. Yani çok az oynadım oyunu. O yüzden eğer iki bin yirmide açmış olsaydım, hep devam etseydim otuz bin kırk bin filandım. Neyse, fazla uzatmayalım. Dediğim gibi hep Brawl Stars videoları gelecek. Ee, zaten YouTube Shorts'um da var. Ona bir tane video yüklemiştim Dynamike'la. <clears throat> Dynamike'la video yüklemiştim. Neyse tamam. Ee, yani bu kadar. Böyle. O zaman bugün düello oynayacağız. Başka günler başka haritalar oynarız. Yani bu sefer bugün ilk videomda tekim. Ama diğer arkadaşlarımı da çağırırsam olabilir. Hatta direkt şöyle bir profilimi göstereyim. Öncelikle söyleyeyim. Grey Man'iyim. Yani birazcık saçma gelebilir size ama. I D'm burada böyle yazıyor. Dediğim gibi iki bin yirmide açtım. Hesaplarım var bir sürü. Arkadaş hesaplarım da var. Yani böyle arkadaşlarım var. Umarım videomu beğenirsiniz. Düello gireceğim. Neyse, çok fazla uzatmadan başlayalım. Karakterler böyle. Girdik bakalım böyle. Kazanacağımdan emin de değilim, eminim de öyle bir his var. Yani video açmadan önce heyecanlandım. Deneme yaptım bir ilk önce, olmadı. Sonra bir daha deneme yaptım, oldu. Şimdi de açtım. Neyse. Şimdi şu Spike. Şu Spike. Ya bu Spike sıkıntı. Ama bot geldi sanırım. Bir dakika. Fake yapıyor olabilir mi? Hmm. Adamın interneti gitti sanırım. <laughs> İlk maç kolaydı. Ah, neden böyle kişiler geliyor? Maçı. Aa, tamam. Nasıl oluyor lan? Tamam, güzeldi. Tamam, Mortis kolay zaten ama bir dakika, ben bir taktik <laughs> uygulayacağım Mortis'e, kafasını şaşırtacağım. Şimdi o buradan buradan böyle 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 gelecek. Orada.
Evet, böyle değildi planladığımda, yani böyle bir şeydi. Evet, güzeldi. İlk başa Shelly'yi aldım <laughs> kazanabilmem için. Yani oto basmıyorum. Ha, oto basmıyorum. Bu arada yazmayın yorumlara işmiş, iş, içmiş, iş, işmiş konuşamadım ya. Grey otuz altı tier. Bunu otuz altı yapan var mı? Grey'i. Yani main'im de o yüzden diyorum. Bakalım. otuz altı yapan. Ben otuz altı yapmışım. Neyse. O zaman başka bir oyun modu deneyelim. Çok kolay çünkü bu. O zaman şöyle bir şey. Haritamız da güzelmiş. Bu arada e, diller İngilizce. İngilizce. Neyse. Eğer on, en fazla on beğeni. on beğeni gelirse on beğeni gelirse yüzümü göstereceğim. Evet. İlk videodan yüzümü gösterme kararı aldım. Zaten bir tane YouTube kanalım vardı yüzümü gösterdiğim alakalı. Ee, bir dakika. Bir dakika. Hayır. Tamam, Piper halletti bizim Piper yenge. Aa, internet. Bir dakika, o, o şu anda bir şeyler deniyordu. Ben onu alacağım. O beni öldürdü, ben de onu öldürdüm. Şansa bak. Tamam, çok iyi. Ya o top bana gelse var ya. Çok iyi gol atacağım da. Tamam. Aa! Hepsi o direğin yüzünden. Onu da yemeyelim. Evet. Bizim takım çöp. Ben de oynayamıyorum da. Bakın mesela o kadar dikkatim dağılıyor ki. Bak işte. Ee, çok kötü oldu düelloyu açmamız bence de. Ama bir dakika. Bir dakika şimdi. Tamam, daha o. Yok, hayır. Bir dakika, şimdi bir sıfır yeniliyoruz biz. Güzel oynamam lazım. <laughs> Mesaj geldi. Mesaj geldi, tamam, sıkıntı yok. Bir dakika, bu Grey var ya. Abi bana ne hava durumundan ya. Hava durumu mesajı ne alaka? Bana ne hava durumu?
Hayır. Oh. Oh no. Hayır. Şansa gol olurdu. Hayır ya, ultiye fırlattım. Bir dakika ya, çok yanlış oldu. Bir dakika, istatistiklere bakacağım Allah aşkına. beşe altı oynamışım ben. Çöp. Çöpüm yani. Diğer takım birazcık saçma oldu. Bu mesaj geldi. Oradan dikkatim dağıldı derken. Düello'dan devam edelim bence biz. Yoksa gerçekten G G. Dynamike kostümlerim var. Sizde vardır umarım. Ben ne diyorum? Evet. Adam iki bin on dokuz oyuncusu. Brawl Pass almış iki bin on dokuz, sekiz, iki bin on dokuzda. Pardon, iki bin on sekiz. Yani öyle bir şey. Duvarı kırsın. Çok iyi olacak. Daha o aksesuar yok gibi. O zaman biz başlayak. Da ne başlaması da. Neyse. Öldüreceğim onu. Instagram hesabım da var. Altı bir yere koyarım. Profilinde. Hayır. Tamam. Orada öldürdü. Aksesuar. Bu son karakter değil. Yok. Hayır. Bir dakika. Hayır. Hayır. Of. Çok iyi. Ya. Aa! Ulan kendime bakmadım ki hiç. Adama baktım sadece. No. Oh, çok yakınlaşıyorum ben de. Hata bende arkadaş. Dur bir dakika. A F K. Şurada şöyle ayarlarsam. Tamam, güzel. Çok iyi. Odaklandım o kadar. Çok sessiz kaldım. Şunu öldürürüm ben.
İstediğim plan olmadı da. Bu oy yük olabilir mi lütfen? Hayır hayır hayır. Tamam. Dynamite'la halledeceğim. Şöyle durak biz. Evet, çok mükemmel. Tamam, çok güzel çok güzel çok güzel. Oy! Övmeyeyim kendime. Linç yerim. İlk videodan linç yemek istemiyorum. Kabul edin ama güzeldi o. Dynamite. Ee, o zaman bir maç. Bundan girelim. Nita'yı alalım. Biz de. Haritada güzel. Bu son maçımız olsun. Sonra da atarız. Sonra bu son maçımız olsun yani işte. Ee, çok da yani bilmiyorum, yener miyiz? Bu arada ismini değiştireceğim. elli beş tane elmas var. Ver pası bana, güzel. Çok iyi. Hızlı bir başlangıç. Tamam, çok kolaydı ya. Adamların kupasına bakacağım. Oy gelir mi? Yok, gelmez. Adamların kupasına bakalım bir. Evet, Rico kırk iki bin. Colt yirmi bir bin. Emz de kırk iki bin altı yüz. Bizim takımdakiler. Bizim takımdaki Rico otuz üç bin. Bizim takımdaki Sprout otuz dokuz bin. Ben de yirmi üç bin yedi yüz altmış dokuz. Dediğim gibi ismi değiştireceğim. Toretto yapacağım. doksan elmas istiyor ve benim arkadaşlar elli beş A elmasım var. Şöyle yapalım. Ekran böyle. Ekran böyle. Bir dahaki videoda hatırlayın diye diyorum. Videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.